Bu arada bazı ifadelerde bulunuyorum. Bir geniş değerlendirme sonucu yapılıyor bunlar. Bazı kpss sınavına girmeden istisnai kadrolardan devlet memuriyetine atananların listesini vermiştim. Bir de bürokraside bir VIP torpille kısa yoldan zıplayan bürokratları ifade etmiştim. Söylediklerim arasında 12 Ocak 2015 tarihte açıkladığım VIP torpil 3 listesinde, dosyasında bir sehven ifade var. Bunu da düzeltmeyi bir siyasi erdem olarak kabul ediyorum. İstanbul Milletvekili Mustafa Ataş'ın yakını, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin özel kalem müdürü. 1984'ten beri Sayın Fevzi Yılmaz, Keçiören Belediyesi'nden itibaren özel kalem müdürlüğünde bulunuyor. Yani kpss olayından çok daha önce bu görevde. Eğitimi lisedir, şudur budur, ona girmiyorum. Ona karşı söylemimizde bir haksızlık yapılmıştır. Bunu da düzeltmek istiyorum.